İronis Kozmetik'e hoş geldiniz. Bugünkü ürün tanıtımımızda size Ege Üniversitesi ürününden bahsedeceğim. Özellikle altını çiziyorum. Cildinde lekesi olan, çili olan ve doğum lekesi olan ve sonradan oluşmuş lekelere son diyoruz. Snow White leke kremi serisiyle. Özellikle Ege Üniversitesi'nin bize sunmuş olduğu Day krem gündüzleri kullanacağınız bir kremdir. Bu kremin özelliği nedir? İçerinde ne bulunmaktadır? Ve kullanırken neye dikkat etmelisiniz? Gündüzleri kullanmadan önce Ege Üniversitesi'nin sunmuş olduğu temizleme köpüğüyle yıkıyorsunuz. Bu ürünün içinde bulunan aktif maddeler zaten cildimizi beyazlatma özelliğine sahiptir. İçinde bulunan B bir, B iki, C vitamini, E vitamini, folik asit ve laktik asit sayesinde cildiniz hem pürüzsüz hem de ışıltılı bir görünme sağlamış olacaksınız. Bununla temizledikten sonra Snow White gündüz kremini yani leke kremini kullanıyorsunuz. Bu kremin içinde ne bulunmaktadır? Bu krem su bazlı bir kremdir. İçinde biyoteknolojiyle elde ettiğimiz P M F dediğimiz neopolitenden elde edilen bir madde bulunmaktadır. Bu madde epidermis kısmında bulunan melanin kaybını engellemektedir. Hipodermis kısmına geçerek hücre yenileyici özelliği sayesinde renk kaçmaz. Altını çiziyorum. Melanin kaybını en aza indirir ve yok etme özelliğine sahiptir. Arkasından kullanabileceğiniz geceleri kullandıktan sonra e, bu sefer de Snow White Night Krem. Bu kremin diğer farkı nedir diğer kremlerden derseniz, bu krem